Arkadaşlar yemeklerimiz geldi. Benim yemeğim şöyle. İçinde hay yemekler var. Sütümü de aldım.
Arkadaşlar bana şöyle tost aldı. Bir de ben bir de ben su istedim.
İkimizin tostu da. Tostumuz güzel kokuyor. İçine sucuk koyduyduk.
Evet ama <laughs> hizmetçi biraz bizim tulafımızı alsın.
Bizi sevmedi. Biraz hizmetçi.
Kim?
Hizmetçi biraz bizi sevmedi.
Ben. Ben hizmetçi değilim lan. Garson ver annem onu. Ona şey mi koyayım? Tam koy oraya.
Garson.
Koy onun üstüne o zaman. Al.
Ne haber garson?
İyiyim beyefendi, hanımefendi.
Hadi işinin başına.
Biz burada yarım saattir açız. Teşte kargo verseydik yemek sepetinden ya.
Ama bu şimdi yaptı.
Evet ya. Ama biraz uzun sürdü.
Aynen.
Ha?
Biz de uzun sürene kadar parkta oynadık.
Yüreğine sıkıyorum.
Hı hı.
Yüreğine sıkıyorum. Basmayın değil mi?
Tamam.
Tamam lan.
Terliksiz durma Miracığım. Bak çorabın altı nasıl kirlenmiş gördün mü?
Ha?
Çorabın altı nasıl kirlenmiş.
Hı hı.
Çünkü oralar hep kirli dedim sana aşkım.
Anne ben böyle basabileyim değil mi?
Bas annem sen evdesin değiştiririz ya Mira'nınki kirlenmesin dediği.
Ama kirletmiş ya. Ben sütümden içeceğim bundan sonra.
Ama kirlenmiş.
Hı hı. Çok güzel.
Şerefe. Şerefe bıyığım çıktı.
Süt içinde balık çıktı. Böyle sil, böyle sil.
Aynen bıyığım çıktı lan.
Böyle sil. Böyle silsen.
Aa bakın bıyığım geri gitti.
Böyle silsen.
Geri gideceğim. Şerefe. Bıyığım çıktı. Dede oldum ben. Küçük dedeyim ben. Aa, dilim gitti.
Ya şu peçeteyle silsen olmaz mı?
Ay, uh, oh, Hadi yiyelim. Çok güzel olmuyor mu?
Hı hı.
Hep bu masaya gelelim.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel.
Efsane. Arkadaşlar artık bay bay siz.